Bugün Uzak Şehir'in 34. bölüm fragmanına bakıyoruz ve açık konuşalım. Bu bölümde taş üstünde taş kalmayacak. Çünkü artık herkesin sakladığı sırlar birer birer açığa çıkıyor. Sadakat tutuklandı ama onu tanıyan herkes biliyor. Bu kadın asla pes etmez. Hapishanenin soğuk duvarları bile onun planlarını durduramayacak kadar kırılgan. Sadakat demir parmaklıkların ardında bile Alya'yı yıpratmanın, onu parça parça çökertmenin yeni yollarını arıyor. Bu kez hedefinde Alya'nın geçmişi var. Belki de Alya'nın en zayıf noktası olan annelik duygusuna saldıracak. Torunu Deniz üzerinden yeni bir oyun kuracak. Çünkü Sadakat, Alya'yı bitirmenin tek yolunun kalbini kanatmak olduğunu çok iyi biliyor. Diğer yanda Cihan cephesinde fırtına kopuyor. Fakat bu kez Cihan kalbini dinleyecek ve Alya'dan yana olacak. Ancak bu kararın bedeli ağır olacak çünkü annesini karşısına almak, yıllardır içinde bastırdığı o korkularla yüzleşmek anlamına geliyor. Bu yüzleşme sadece bir oğul ile annesi arasındaki çatışma değil, aynı zamanda Cihan'ın kim olduğunu, neye inandığını ve kime ait olduğunu yeniden tanımlayacağı bir kırılma anı. Fragmanın en çarpıcı detayı ise Boran meselesi. Herkes onun öldüğüne inanmıştı ama o geri dönüyor. Bu dönüş sadece eski bir aşkın yeniden alevlenmesi değil, Albora ailesinin karanlık geçmişinin yeniden su yüzüne çıkması anlamına geliyor. Çünkü hatırlayın, Boran aslında Ecmel'in oğlu, yani Cihan'ın kardeşi bile değil. Bu gerçekle birlikte Albora konağında taşlar yerinden oynayacak, yıllardır saklanan sırlar ortaya saçılacak. Ecmel'in imparatorluğu çökerken, Cihan ve Boran arasındaki kardeşlik bağı bir yalanın gölgesinde sarsılacak. Boran'ın dönüşüyle birlikte Alya'nın kalbi yeniden sınanacak. Çünkü bir zamanlar Boran'ı sevmemiş miydi? Şimdi Cihan'la kurduğu dengeler bu dönüşle tamamen yıkılabilir. Öte yandan Zerrin'in gizemli kayboluşu herkesi şoke ediyor. Herkesin ilk şüphesi Kaya'ya yöneliyor çünkü onun geçmişi bu tür karanlık işlerle dolu. Ama Demir'in gözlerindeki çaresizlik bu hikayenin çok daha derin olduğunu gösteriyor. Zerrin'in eski belalısı Sedat Nalhanoğlu yeniden sahnede olabilir. Hatırlayın, Cihan babasını öldürdüğünde Sedat o intikamı asla unutmadı. Parayla susturulmuş olsa da öfkesini yutmadı. Şimdi Zerrin'i kaçırarak herkesin canını yakacak bir hamle yapmış olabilir. Fakat başka bir ihtimal daha var. Belki de Zerrin'i kaçıran kişi Demir'in kendi babasıdır. Bu ihtimal dizinin tüm dengelerini altüst edecek kadar güçlü.
Çünkü eğer bu doğruysa, o zaman Demir sadece bir kayıp değil, bir ihaneti de yaşamak zorunda kalacak. Baba oğul yüzleşmesi, geçmişin kirli sayfalarını yeniden açacak. Aynı anda Şahin ve babası Ecmel arasında da büyük bir savaş başlıyor. Cihan'ın ya Albor'un adamısın ya da karanlığın sözü Şahin'in kaderini çiziyor. Şahin sonunda doğru tarafı seçecek ama Ecmel'in buna izin vermeyeceği çok açık. Baba oğul arasındaki bu savaş sadece güç değil, inanç savaşı olacak. Şahin'in içindeki iyi ile kötünün mücadelesi, Uzak Şehir'in en dramatik anlarına sahne olacak. Her şey olurken Alya yine hedefte. Polis sorguları, iftiralar, toplum baskısı, Sadakat'in dışarıdaki bağlantıları. Hepsi Alya'yı köşeye sıkıştırmak için devrede. Ama Alya pes etmeyecek. Çünkü o artık kurban değil, savaşçı. Bu fırtınadan yara alacak belki ama daha güçlü, daha kararlı bir şekilde çıkacak. Bu bölüm dizinin tam anlamıyla bir dönüm noktası olacak. Sadakat'ın sonunun başlangıcı işte burada yazılıyor. Bora'nın dönüşüyle eski hesaplar yeniden açılacak. Albora konağında yeni bir düzen kurulacak. Cihan artık annesinin maskesini görüyor. Yıllarca annelik perdesiyle saklanan o soğuk manipülasyonun ardında nasıl bir canavar yattığını fark ediyor. Alya geçmişiyle yüzleşecek. Yıllardır bastırdığı acılarla yeniden karşılaşacak. Şahin doğru yolu seçecek, vicdanını karanlığa teslim etmeyecek. Zerrin kalbini dinleyecek ve Demir'e mi, geçmişine mi döneceğine karar verecek. Sadakat'ın planları çökerken, Ecmel'in gizlediği sırlar bir bir dökülecek. Cihan, Alya için savaşacak. Ama bu savaş sadece aşkın değil, kimliğin de savaşı olacak. Çünkü Bora'nın dönüşüyle Cihan artık sadece bir sevgili değil, geçmişin gölgesinde yaşayan bir adam haline gelecek. Herkes kendi cehenneminde yanarken şehir yeniden şekillenecek. Alya'yı hedef alanlar birer birer maskelerini düşürecek, dost görünen düşmanlar ifşa olacak. Bu bölüm dizinin ruhunu değiştirecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sadakat belki hala oyun oynadığını sanacak ama bu kez sahne ondan değil, Alya'dan yana. Cihan'ın gözlerindeki kararlılık, aşkın her şeyden güçlü olduğunu bir kez daha gösterecek. Zerrin'in kayboluşu, Demir'in kalbinde yeni bir yara açacak ama belki de bu yara onu gerçeğe yaklaştıracak. Şahin'in babasına meydan okuması, Ecmel'in karanlığını yıkacak ilk adım olacak ve Bora'nın dönüşü her şeyi yakacak. Çünkü onunla birlikte geçmişin gölgeleri de dönüyor. Aşk, intikam, aile, sadakat, ihanet hepsi bu bölümde birbirine karışacak. Uzak Şehir 34. bölüm dizinin en büyük kırılma noktası olacak.
Sadakat'ın çöküşü, Alya'nın dirilişi, Cihan'ın annesini affetmeyeceği ama geçmişiyle barışacağı bir bölüm bizi bekliyor. Ve o son sahne, belki de Boran'ın kapıda belirdiği, Alya'nın gözlerinde donup kaldığı o an, her şeyin değiştiği an olacak. Uzak Şehir artık başka bir hikayeye dönüşüyor, yeni bir dönem başlıyor, daha karanlık, daha yoğun ama bir o kadar da duygusal bir dönem. Hazır olun, çünkü bu bölümle birlikte hiçbir karakter eskisi gibi kalmayacak, hiçbir sır gömülü kalmayacak. Uzak Şehir 34. bölüm sadece bir bölüm değil. Bir hesaplaşma, bir yeniden doğuş, bir sonun başlangıcı. Ve işte o an geldiğinde, uzak şehrin sokaklarında yankılanan sessizlik bile bir fırtınanın habercisiydi. Çünkü herkes farkındaydı, artık hiçbir şeyin geri dönüşü yoktu. Alya, bir kez daha kaderin en sert yüzüyle karşı karşıyaydı. Ama bu kez ağlayan bir kadın değil, savaşan bir anne, hesap soran bir sevgiliydi. Hapishaneden gelen bir mektup, Sadakat'in hala oyunun içinde olduğunu kanıtlıyordu. Satır aralarında Alya'nın geçmişine dair öyle ipuçları vardı ki, hepsi birer mayın gibi patlamaya hazırdı. Alya'nın elleri titrerken Cihan ona baktı. Gözlerinde hem koruma isteği hem de çaresizlik vardı. Çünkü bu mektubun satırlarında sadece Alya değil, onun da geçmişi gizliydi. Cihan, annesinin Alya'yı neden bu kadar nefretle hedef aldığını artık anlıyordu. Bu nefretin kökleri yıllar önce işlenmiş bir günaha, saklanan bir aşka dayanıyordu. Ecmel, Cihan'ın babasının ölümünü örtbas ederken Sadakat'in yardımını almış, karşılığında da kendi oğlunun kaderini satmıştı. Yani Cihan ve Boran'ı ayıran sadece kan bağı değil, ihanetti. Bu gerçekle yüzleşmek Cihan için nefes almak kadar acı vericiydi. O sırada Boran, şehrin gölgesinde geri dönüyordu. Yüzünde öfke, kalbinde intikam vardı. "Beni gömdünüz ama ben toprağın altından bile geri dönerim," diyordu kendi kendine. Onun dönüşüyle birlikte Alya'nın kalbi bir kez daha çarpacaktı. Çünkü geçmişte yarım kalan her hikaye bir iz bırakır, hele ki o hikayede sevda varsa. Zerrin hala kayıptı, Demir ise aklını yitirme noktasına gelmişti. Bir gece yarısı telefon çaldı. Karşıdan gelen boğuk ses, "Zerrin yaşıyor ama yanlış yerde arıyorsunuz," dediğinde Demir'in gözleri karardı. Bu sesin Sedat'a ait olduğunu anlaması uzun sürmedi.
Herkes kendi cephesinde bir savaş veriyordu. Şahin babasına meydan okudu. "Artık senin karanlığında büyümeyeceğim," dediğinde Ecmel'in yüzündeki gurur yerini korkuya bıraktı. Çünkü ilk kez biri ona gerçekten karşı duruyordu. Aynı anda Alya elindeki mektupla Ecmel'in kapısına dayandı. "Beni susturamazsın çünkü artık gerçeği biliyorum," dediğinde Ecmel'in yüzündeki maske düştü. O an yılların gölgesinde saklanan sır iki kadının gözlerinde alev aldı. Alya'nın sesi titremiyordu artık. "Boran senin oğlun değil, değil mi?" diye sorduğunda Ecmel'in dudaklarından tek bir kelime döküldü. "Hayır." Ve o kelimeyle birlikte geçmişin tüm zincirleri kırıldı. O sırada uzaklarda bir yerde Boran, elinde eski bir fotoğrafla Albora konağına doğru yürüyordu. Adımları ağır, bakışları kararlıydı. Çünkü o da biliyordu, bu eve girdiğinde sadece bir kapı değil, bir savaş açılacaktı. Şehirde rüzgar yön değiştirdi. Sadakat hapiste ama gücü dışarıda. Ecmel düşüşte ama hala tehlikeli. Cihan parçalanmış ama daha güçlü. Alya kırılmış ama dimdik ayakta. Uzak şehir artık bir satranç tahtası değil, bir meydan muharebesine dönüşmüştü. Her taş yerinden oynuyor, her adım bir bedel getiriyordu ve gecenin sonunda konağın ağır kapısı yavaşça aralandı. İçeri adım atan Boran'ın sesi yankılandı. "Benim hikayem bitmedi." O an herkesin nefesi kesildi. Çünkü o cümleyle birlikte tüm geçmiş yeniden yazılacaktı.